Damat. Artık evlendiniz. Aman deyin bak, yatırım işini sakın ihmal etmeyin.
Aa, olur mu babacığım? Yapıyoruz tabii. Hem ne demişler? Damlaya damlaya.
Ev olur.
Ev mi olur? Öyle miydi o söz kızım?
Artık öyle anneciğim.
Çiftimiz doğru söylüyor. Emlak Konut şimdi gayrimenkul sertifikasıyla yepyeni bir yatırım fırsatı sunuyor. Yatırım hesaplarınız aracılığıyla İstanbul Başakşehir'in en yeni projesi Damla Kent'ten dilediğiniz kadar sertifika alın. İster sertifikalarınızı biriktirerek ev sahibi olun, isterseniz de proje değerlendikçe birikiminizi kazanca dönüştürme fırsatı yakalayın. Üstelik yatırımlarınızı TOKİ ve Emlak Konut güvencesiyle garanti altına alın. Talep toplama tarihleri 4-8 Ağustos. Gayrimenkul sertifikası. Küçük paylarla büyük yatırım.
Aferin damat. Ben bu damlama işini çok sevdim.
Ne demişler? Damlaya damlaya.
Ev olur ev.